Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yenilmez 5 filmi hakkında bilgiler bulacağınız bir video ile karşınızdayız. Yenilmez 5, birçok kişinin tabiriyle Boyka 5 ne zaman çıkacak ve vizyon tarihi belli oldu mu? Film en iyi dövüş filmleri arasında kendine iyi bir yer etmiş durumda. Filmin müzikleri, teması, konusu ve oyuncuların üst düzey performansı ile film tam anlamıyla mükemmel. Hal böyle olunca filmin gişe hasılatı da bir hayli yüksek. Her türden ve yaştan sinema severi bir arada tutmayı başaran Yenilmez 5. serisi ile yine seyircileri büyüleyecek gibi. Yenilmez 5 Boyka ne zaman çıkacak? Filmin geçmişine baktığımızda aradan geçen süre bize bir ipucu maalesef veremiyor. Ama son filmin başarısı Yenilmez 5'i erken tarihte görmemiz muhtemel gibi görünüyor. Bir tahminde bulunmak gerekirse en erken 2023 yılında gelmesi beklenebilir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.